Evet. Bu arada seni dinleyelim bakalım. Senin ne şikayetin var?
Benim de dizlerimde kütürdeme, kütürdemeler var, bir de variz var.
Hı. Ha. Kütürdemeler oluyor dizde. Bir de varisler oluyor.
Evet, şöyle yap, şöyle yaptığım zaman küt variz var.
Peki. Kardeşlerim, kameranın şurayı bir göstermesini istiyorum. Bakınız nasıl iz yapmış. Gösteriyor mu tam? Lütfen hanımlar, çok önemli bir şey söylüyorum. Bu çoraplarınızı böyle ip gibi yapmayınız. Bakın kardeşim böyle yaptığı için iz yapmış. Gördünüz mü? Bunu böyle yaptığınız zaman bacaklarınızın burasında hep varisler oluşur. Bacaklarınızda şişme olur. Ha iple burayı boğmuşsun, ha bu çorabı giymişsin. Peki ne yapmak lazım? Bunu böyle geniş olarak takmak lazım. Bakınız. Bakın bunu buraya bir lastik kısmını yapmış adam böyle geniş geniş. Gösterebiliyor değil mi kamera? Çok güzel. Heh. Bakın böyle takmanız lazım. Siz böyle ipince sıkarsanız böyle iz yapar, bacaklarınızda varise sebep olursunuz. O yüzden hanımlar lütfen bu çoraplarınızı böyle geniş şekilde yapacaksınız.
Benimki iç variz.
Bir dakika anlatacağım sana, bir dakika dur. Bakın gördüğünüz gibi geniş lastikte giyeceksiniz. Şimdi bir telefonumuz varmış. Telefonumuzu alalım. Ondan sonra size konuşacağız. Sabiha Hanım buyurun.
Doktor, doktor bey, ben belimden ameliyat oldum.
Heh.
Platin taktılar.
Tamam.
Belimde bir sorunum yoktu. Fakat ayaklarımda kekeleşme var. Bayağı iki ayağımda topuklarımdan aşağıda kekeleşiyor. Onu öğrenmek istiyorum. Bir de varislerim var benim.
Tamam.
Bana doktor yürüyüş verdi. Sade yürüyüş yapıyorum.
Tamam.
Sabah sizin verdiğiniz hareketleri yapabilir miyim? Ayağım neden uyuşuyor? Rica ediyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sorumuz. Hemen bununla ilgili güzel program yapacağız. Bizi izleyiniz. Ama şunu söylüyorum.
Evet.
Bizim sabah yaptığımız sporları, bizim sabah yaptığımız sporları yedi yaşındaki çocuk da yapar, yetmiş yedi yaşındaki teyze de yapar, yedi sefer ameliyat olmuş da yapar.
Varislerim de var.
Doktoru özellikle bir şey söylemediği sürece, doktoru özellikle bir şey söylemediği sürece bizim hareketlerimiz herkesin yapabileceği, herkesin uygulayabileceği, ameliyat geçirmişlerin bile uygulayabileceği bir hareketler. Peki niçin bacaklarında uyuşma oluyor? Hemen onu anlatalım.
Evet.
Varislerle ilgisi var mıdır?
Ayak, ayaklarımda uyuşma oluyor. Bacaklarımda varis var ama neden olduğunu bilmiyorum.
Peki ayaklarındaki uyuşmanın neden olduğunu söyleyeyim.
Üzülüyorum. Evet. Evet.
Hemen anlatıyorum. Şimdi bu kardeşimize ameliyat yapmışlar. Gel şöyle.
Evet.
Platin taktılar.
Tamam. Şimdi bu bölgelerde sıkışma olduğu için tam ben böyle duruyorum bakın böyle. Bunu arka bölümden açtılar.
Evet.
Şuralara platin taktılar şuralara. Bu beldeki kaymalarda kullanılan.
Evet.
Kilo var mı abla kilo?
Yok, altmış beş kiloyum, yetmiş yaşındayım.
Peki. Kaç doğum yaptın anacığım?
İki doğum.
İyi.
İki.
Şimdi fazla kilosu yok.
İki doğum.
Do- fazla doğum da yapmamış. Ama buna rağmen belinde kayma olmuş. Nedeni ne? Nedeni de işte bizim bu sabah gösterdiğimiz basitçecik de olsa hareketleri yapmamak. Karın kasları gevşiyor. Bel kasları da gevşiyor. Bakın kardeşlerim çok önemli.
Evet.
Burayı çok iyi dinleyin. Kocaman üst gövde, kocaman alt gövde.
Evet. Evet.
Ablacığım sen kapatabilirsin. Bana başka soracağın bir şey var mı senin?
Yok işte.
Sen bizi güzelce izle. Bugün önümüzdeki günlerde hep seninle ilgili konuşacağız.
Peki.
Bizi güzelce izle. Şimdi senin sorularına cevap veriyorum. Teşekkür ederim. Sen telefonu kapatabilirsin şimdi. Şimdi bakın kocaman üst gövde, kocaman alt gövde sadece birleştiren bir boru var burada. Yani benim bu üst bölgemle burayı bir de buradaki bağırsakları, akciğeri falan hepsini taşıyan burası. Eğer kardeşlerim şu kas iskeleti nerede?
Mucize gibi ya, değil mi yani?
Siz karın kaslarınızı ve sırt kaslarınızı, sırt kaslarınızı ve karın kaslarınızı kuvvetlendirmezseniz bel kemiğinizde kayma olur. Ne demek kayma? Bu bel kemiklerinin bu aralarındaki kemiklerde şöyle öne doğru kaymalar oluyor. Bakın şöyle oluyor kemik, bakın. Böyle oluyor. O zaman da bu arkadaki sinirde sıkışma meydana geliyor. Bakın çok güzel gösterdi şu anda kamerada. Halbuki bu nasıl durması lazım? İkisi aynı hizada durması lazımdı. Bakın şöyle aynı hizada durması lazımdı. Tamam. Kaydığında ne oluyor? Bakın bu böyle adı üstünde öne doğru kayıyor. Bakın ne oldu? Gitti öne doğru. E peki gitsin ne yapalım? Bu arkadaki siniri sıkıştırıyor. Peki ne yapmışlar bu bacımıza? Arkadan girmişler, buralara demirler takmışlar. Platin diyoruz biz ona ki daha fazla öne gitmesin diye. İyi ama ne oluyor diyor? Ayaklarında uyuşma oluyor diyor. Neden? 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 Buradan çıkan sinirler bacağa kadar geliyor. Yani buradan çıkıyor böyle aşağı kadar iniyor. Ver şu. Hı. Tut şunu. Hı.
Şimdi sinirleri görüyor musunuz? Buradan çıkıyor böyle. Resmini tutalım şimdi. Heh. Böyle ta bacağa kadar iniyor. Bunu kaldır şimdi. Bakın buradan da ta ayağa kadar geldiğini görüyoruz bu belden çıkan sinirlerin. İşte bu kardeşimizde olduğu gibi belin kaymasından dolayı ya da buradaki disk dediğimiz sıkıştırmadan dolayı orada sinirlerde bozulmalar oluyor. Dolayısıyla bacaklarında yanmalar, dolayısıyla bacaklarında uyuşmalar, dolayısıyla bacaklarında ağrılar oluyor. Peki çözümü ne? Ne diyorum ben? Bir, bir parola söylüyorum size. Bir yere kan gelmesi lazım.
Kan gelince ben biliyorum can geliyor.
Kan geldiği zaman ha, kan geldiği zaman can geliyor.
<laughs> Evet.
Kanı getirebilmemiz lazım. Kan neyle geliyor? Damarla geliyor. O zaman damarı ne yapacağız? Oraya kan getirir hale getireceğiz.
Kanlandıracağız.
Kan gelecek ama kanın bir de kaliteli olması lazım. Ne demek kaliteli?
İçinde oksijen mi olacak? Ha, evet.
Ağzınıza sağlık. Oksijeni bol olacak. Oksijeni bol ne demek? Akciğerlerde güzel kanlanma olacak. Telefon var ama bir dakika şunu bitirmem lazım. Akciğerde kanlanma bol olacak. Dolayısıyla sigara içmeyeceksiniz. Dolayısıyla benim sabah gösterdiğimiz o nefes hareketlerini yapacaksınız ki güzel oksijenlenme olacak kanınızda ve uç noktalara kadar da gidebilmesi için hareketleri yapmanız lazım. Hareket yapacaksınız ki orası canlanacak, kanlanacak. Dolayısıyla uyuşması gelecek. Bu, kar, bu bacımıza diyoruz ki bel bölgesine ve ayaklarına sıcak su uygulaması yapacak. Biraz sonra bizim söyleyeceğimiz bitkisel yağlarımız var. O bitkisel yağlarla oraya nasıl masaj yapılacağını göstereceğiz. Onları sürecek, masajını yapacak.
Bacaklarına soğuk su yapacak değil mi varisten dolayı?
Şişme olursa, şişme olursa, şişme olursa o ayrı, sıcak ayrı. Kardeşlerim, sıcakla soğuk meselesi çok önemliydi. Bakın şimdi hanımefendi de Serap Hanım da söylüyor. Karıştırmayacağız.
Bana öyle diyor da <laughs> bacakları.
Karıştırmayacağız. Çok dikkat edeceğiz. Çok dikkat edeceğiz. En iyi doktor hastanın kendisi.
Kendisi doğru.
Sıcak iyi geliyorsa sıcak, soğuk iyi geliyorsa soğuk yapacaksınız. Siz bileceksiniz onu. Ama bir yerde çok şişme varsa, şişme olan bölgeye genelde soğuk iyi gelir. Şişme olmayan, sadece ağrı olan yere de sıcak iyi gelir. Ama biz bunu sadece prensip olarak söylüyoruz. Siz bakacaksınız, siz bulacaksınız onu, deneyerek bulacaksınız.